Ki bir milyona yakın genç seferber oldu. Biraz önce anlattık. Liselere gidildi artık. Liseden öğrenciler Çanakkale'ye, Kerevizdere'ye, Zığındere'ye, Arıburnu'na gönderildiler. Feda ettiler kendilerini. Öylesine bir seferberlikti ki futbol takımları cephedeydi. Hem de Galatasaraylılar, Fenerbahçeliler, Beşiktaşlılar. Hem de cepheye gidiyor, çarpışıyor, hayattaysa ata binip İstanbul'a geri dönüyor, futbol maçını, takım oyununu oynuyor, sonra cepheye gidiyor. Böyle böyle kendilerini feda ettiler.
Onlar bir yandan cephede savaşırken bir yandan da at sırtında saatlerce yolculuk yaparak lig maçlarına katıldılar. Ve tekrar at sırtında cepheye dönüp savaştılar. Bazıları cepheden maça yetişemiyordu. Her maçta gelmeyenlerin sandalyelerine formaları konuluyordu. Yurtsever Türk futbolcuları gönüllü olarak cepheye koşunca kulüpleri büyük ölçüde güç kaybına girdi. Üniversite mezunu futbolcular birer birer şehit düşüyordu. Çanakkale Savaşı'nda resmi kayıtlara göre Galatasaray'ın yirmi üç, Fenerbahçe'nin beş, Beşiktaş'ın ise iki futbolcusu şehit oldu. Beşiktaş'a ait kayıtlar işgal yıllarında kulübün yağmalanması sırasında, Fenerbahçe'ye ait kayıtlarsa kulüp binasına çıkan yangında tahrip olduğu için geriye sadece bu kadar şehit ismi kaldı. Türksever dergisinin bin dokuz yüz otuz yılında yayınladığı dizinde şehit futbolculara bu sözlerle yer verildi.
Harbin o acı, yürekleri yakıcı faaliyetleri başladı. Bunu anlıyoruz. İlk ağızda Galatasaray'dan kaleci Hamdi, Haslun Galip, ikinci takımdan Halit Çanakkale'de şehit düşmüştü. Beşiktaş'tan da Şair Kazım, Asım ve Rıdvan Beylerin de aynı cephede şehit oldukları haberi geldi. Aşağı yukarı bütün spor kulüpleri boşalıyordu. Kafkas cephesinde de Galatasaraylı futbolculardan Abdurrahman Robinson, Beşiktaşlı Doktor Ali, Doktor Mehmet, Muallim Sadi Beylerin öldüklerini duyduk. Bu ne felaketti.
Arif, Sarı lacivertli kulübün sağ bekiydi. Savaş çıkıp cepheye gönderilince Arif'in gönlü takımından ayrı kalmaya razı gelmemişti. Çanakkale'de vatanını, İstanbul'da ise Fenerbahçe'yi müdafaa ediyordu. Arif cepheden ata atlayıp yirmi altı saatlik yoldan sonra sahaya çıkıyor, maçtan sonra tekrar savaşa koşuyordu. Fenerbahçe bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi sezonuna iddialı bir maç sonucuyla başlamak istiyordu. İlk kez karşılaşacakları İdman Yurdu takımıyla yapacakları maçta yeri doldurulamayan Arif'in de olması gerekliydi. Ancak maç günü Arif'in şehit düştüğü haberi geldi. Arkadaşları yıkıldı. İşte Galatasaray takımından dört şehitli fotoğraf. Önde yere çömelerek oturan iki kişiden soldaki İdris. Arkada sandalyede oturanlardan sol baştaki Kürt Celal. En arkada ayakta duranlardan beyaz kazaklı Abdurrahman Robinson ve onun sol yanındaki Asım. Galatasaray'ın sembol futbolcusu Hasnum Galip ve kaleci Hamdi de şehit düşmüştü. Bazılarına da ulaşılamıyordu. Bu nedenle her maçta sağ kenarında sandalyenin üzerinde bir iki futbolcunun forması duruyordu. O dönem Beşiktaş'ın kaptanı Kazım, siyah beyazlı futbolcu Şair'di ve lakabı Şair'di. Anzaklara karşı destan yazan yirmi yedinci alayda mücadele veren Kazım'ın savaş sırasında sırtına gülle isabet etti ve şehit oldu. Kazım'ın cebinden çıkan kanlı kağıt parçasındaki şiirse daha sonra marş haline getirilip maçlarda söylendi. Biz on bir arkadaşız, lakin arkamız daha var sözleri unutulmazlar arasına girdi.
Çekiyorum tetiği, çekiyorum. Çekiyorum. Tüfek patlamıyor, ateş etmiyor. Tüfek bozulmuş herhalde dedi. Bak hele dedim yanımdaki arkadaşıma. Benim tüfek bozulmuş. Bir baktı benden yana, dedi, senin parmak gitmiş.